Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz ve bu videoda da Brawl Stars Süper Şehir Saldırısı oynayacağız. Bildiğiniz gibi bu sabah Brawl Stars Süper Şehir Saldırısı geldi, etkinlik yani. Bu arada bunlarla gelmiş tek hesaplaşma elmas kapmaca. Neymiş bu bakalım. Yine garip bir komik haritalardan gelmiş yani elmas kapmacaya. Hemen Süper Şehir Saldırısı seçili zaten. Colt'la ben oynayacağım çünkü Colt'la zaten müthiş oluyor. Colt'un şu hızlı dolumu seçelim. Ve maçımızı başlatalım arkadaşlar. Bu videoya sizlerden 200 like bekliyorum arkadaşlar. Siz Brawl Stars videolarını çok seviyorsunuz çünkü. Bayağı izlenme de geliyor. Bu videoya da 200 like dediğim gibi gelir inşallah. Yalnız bayağı hasar veriyor ya Colt. Bir vuruşu 500 yani. Bir mermisi 500. Şuna bakar mısınız? Daha maç yeni başladı ve %30'a indirdik. Hatta %25 bayağı hızlı canına vuruyoruz yani ona. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Çok hızlı bitti. Çünkü bizim takım yani hepimiz çok fazla hasar verenlerdeniz. Mesela Nani bayağı hasar veriyor. Ben de aşırı fazla hasar veriyorum. O yüzden hızlı bir şekilde maçı tamamladık. Zaten bu zorluk normal olduğu için herhalde kolay olacak. Ama biz şimdi göreceğiz, çılgına falan yükselince göreceğiz asıl. Şu an kolay anlarımız. Çok zorlaşacak. Ama iki Colt geldik şu an. Çok güzel oldu. İkimize bayağı hasar vereceğiz. Ve galiba öldüm. Aynen öldüm. Çünkü beni köşeye sıkıştırdı hani. Çıkamadım oradan. Hemen maçımıza dönelim. 5, 4, 3, 2, 1 ve arkadaşlar bu akşam Brawl Talk var. Yani ben bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Ya miyav falan diyor yani Brawl Talk'ta, anlamadım neler olduğunu. Ve maçımızı kazandık. Siz bunu ya pazarda izliyor olabilirsiniz, cumartesi de izliyor olabilirsiniz. Hiçbir fikrim yok. Ben şu an cumartesi çekiyorum bunu.
Muhtemelen pazar izlersiniz diye düşünüyorum. Ah be, 94. Biraz daha jeton kazanırsak büyük kutu açacağız. Arkadaşlar bu arada bana neden büyük kutulardan hiçbir şey çıkmıyor? Aksesuar bile çıkmıyor bu aralar. Yıldız gücü, aksesuar, bütün karakterlerim 7. seviye ve üstü yani. Aksesuar bile çıkmıyor. Yani hiçbir şey çıkmıyor. Neden yani? Açıyorum sürekli büyük kutu. 10 tane falan açmışımdır herhalde şu ana kadar. Kutu açılımından sonra büyük kutu. Onu geçmiştir hatta. Bayağı açtım ama hiç çıkmıyor. Aksesuar bile çıkmıyor. Ne yapabilirim? Ya boşa gitti ultim. Hepiniz mi ölmezsiniz ya? Hayır. Kaybedeceğiz bence. Ultimin hepsini boşa harcıyorum. Ve kaybettik, evet. Hadi. Belki bir şans ama hayır. Oo, kazandık. %4 kalmış. Şu 3 binayı kırsaydı oradaki. Kaybediyorduk ama kazandık valla. Oh, öldüm ben, kaybettik diye düşünmüştüm ama kazandık. Bak arkadaşlar, büyük kutu açacağım şimdi. Aksesuar çıkmayacak. İzleyin. Aha. Bak ya. Niye böyle oldu şimdi? <laughs> Bir videoda olduğu için mi çıkıyor bu yıldız gücü? Ben videoda olmasam şu an hiçbir şey çıkmayacak. Bilerek yapıyor oyun. Ben hep açıyorum büyük kutu, hiçbir şey çıkmıyor. Videodayız diye yani yıldız gücü çıktı. <laughs> Allah'ım ya. Bu arada yıldız gücünün çıkma şansı daha az yani. Aksesuardan. Bula çıktı bir de. Bula değil de böyle Primo, 8 bit ya da Bo'ya çıksa daha güzel olurdu. Ben bunu pek kullanmıyorum.
Burada bir sürü yıldız gücü aksesuar olmayan savaşçı var şurada gördüğünüz gibi. Hiçbirinde çıkmıyor ya. Neyse hızlı bir şekilde devam edelim. Videoda ben artık kutularımı videoda açacağım arkadaşlar. Videoda açacağım. Biriktirip videoda açacağım çünkü video dışında hiçbir şey çıkmıyor. Videodayım diye şu an yıldız gücü çıktı. Lan ben nereye geldim? Zıplayıcıyla. Oo, 8 bit ve Pam. İkisinde taretleri var. Oh, tek bit koy taretini. 700 vuruyor bir vuruşu. Tamam, kazandık. Kazanmama ihtimalimiz %4 falan. Şuna bakar mısınız? Üf, öldüm ya. Beni bıraktılar orada. Aslında bundan sonra ben 8 bit seçebilirim bu maçtan sonra. Hem 8 bitin aksesuarı var bende. O müthiş olur. 8 bitim de max benim zaten. Bir dakika, max olmayabilir ama unuttum. İnşallah max'tır. Ya altın boşa gitti. Ve maçı kazanıyoruz arkadaşlar bu şekilde de. Ben şimdi 8 bit seçeceğim. Hadi bak tekrar oyna derler belki. Vallahi dedi tekrar oyna. Tekrar oyna dediyse ben de varım vallahi. Çünkü 8 bitle Pam'in ikisi de max yani. Yıldız güçleri var, aksesuarı da var. Böyle böyle biz çılgını geçeriz vallahi. Şu an çılgındayız, çılgını. Vallahi hepsini geçebiliriz aslında. Hemen 8 bit süper gücünü doldursun. Doldurdu. Abo. Şuraya girmem lazım. Ha. <laughs> Arkadaşlar şu an çok güzel gidiyoruz. Biz böyle çılgın bir, çılgın iki, çılgın üç belki geçebiliriz lan. İnşallah geçeriz. Lan öldüm ya. Ölmezsiniz değil mi? Ay ölmezsiniz.
Ya öldü. Neyse ben geliyorum, sıkıntı yok. Ve ben de geldim. Ve maçı kazandık. <laughs> Ya ultim de olsaydı keşke, bir vuruşluk kalmış. Bu arada ben de maxım aslında. Ben de çok iyiyim. Hadi tek oyna bir daha. Ah be Pam. Niye gittin Pam? Ne güzel 8 bitle. Neyse 8 bitin gelmesi daha iyi oldu. Aa, Pam geldi. <laughs> Pam gitti, Pam geldi. Ne şanslıyız ya. Hadi o bunda ha, zaten aynı 8 bitti değil mi? Pam'in de yıldız gücü var, aksesuarı var be mük. Şu an müthiş üçlü olduk. Kaç trambolinden zıpla. Tamam, hayatını kurtardı. Hayır. Tamam. <laughs> Arkadaşlar şu an müthiş olmadı mı? Gitmiyor muyuz ya müthiş? <laughs> Bu maçta kazandık arkadaşlar. Böyle sonsuza kadar gideceğim ben. Videoyu bitirmeyeceğim. Yani sonsuza kadar da dediğim. Tekrar oynayı bırakana kadar onlar gideceğim. Yes, tamam. Çünkü biz böyle çılgın 3'teyiz şu an. Çılgın 2'yi bitirdik. Çılgın 3'teyiz şu anda. Çılgın 4, çılgın 5, çılgın 6 falan hepsini bitiririz. Deliye dönme mi? Deliye dönecek bu sefer. İnşallah bunu da tamamlarız, bitiririz.
La öldüm. Nasıl öldüm ya? Pam orada beni iyileştiriyordu ama yaşayamadım. Hadi bakalım ya. Ya hayır, ultim boşa gitmesin. Deliye dönecek yalnız boss. Az kaldı. Deliye dönmesine son 33 saniye. Ya trambolinden zıpladım. Lan öfkelendi boss. Birazdan da deliye dönecek. Hayır, öldüm. Ya çok güçlü ya. Hadi 8 bit doğsa. Heh, doğdu. Şimdi de ben doğacağım birazdan. Deliye dönmesine 5, 4, 3, 2 ve 1 bittik. Biz bittik. Oo tamam. Oo kazandık. Çok iyi kazandık. Deliye döner dönmez kazandık. Ve çılgın 3'ü de bitirdik arkadaşlar. Vallahi tekrar oyna. Ben böyle çılgın 4, çılgın 5 diyecektim de Pam bitti, gitti ya. Hadi Pam gelsin. Pam geldi. Arkadaşlar biz çok şanslı bir insanız. Sürekli Pam geliyor ama yıldız gücü olsaydı keşke. Pam gidiyor, Pam geliyor. Pam gidiyor, Pam geliyor. Ama yıldız gücü yok Pam'in. Biraz uzaklardan vuracağım ben.
Ya keşke atlamasaydım. Lan havada uçtu havada. Hadi kaç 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 kaç. Hayır, ikisi de mi öldü? Ben öldüm. Ölmedim be. Son anda gitti kızgınlığı. Çok iyi. Hadi ve bu maçta kazandık be arkadaşlar. Çılgın 4'ü de kazandık. Çılgın 5 oynayacağım şimdi. <laughs> Arkadaşlar biz nasıl bir takıma denk geldik? 8 bit ne olur? Hayal kırıklığına uğratma o tamam. Biz böyle 20 dakika, video 20 dakika olmak zorundaydı. Elimden bir şey gelmiyor. Ya bak trambolin sağına doğru neden gidiyorsam. Sağına doğru gidiyorum, diğer taraftan çıkıyorum. Ah be, öldüm. Hadi 8 bit. Olmadı be 8 bit. Çıkacaksınız değil mi? Çıktı. Tekrar oyna mı desek çıksak mı arkadaşlar? Tekrar oyna diyelim. Hadi bakalım 8 bit gelecek mi? Ne olur 8 bit gelsin. Ne olur 8 bit gelsin. Ne olur 8 bit gelsin. 8 bit, 8 bit, 8 bit. Hadi, hadi, hadi. Yes be, 8 bit geldi. <laughs> Arkadaşlar biz çok şanslıyız ya. Hiç kimsede yok bu şans. Galiba tüm şansımı burada kullanıyorum. Pam gidiyor, gene Pam geliyor. 8 bit gidiyor, gene 8 bit geliyor. Bir şey diyeceğim. 8 bit niye bu kadar hızlı arkadaşlar?
Az önce çok hızlıydı. Şu an şey olduğu için böyle. Yıldız gücü olduğu için böyle ama az önce 8 bit aşırı hızlıydı. Neyse, daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bitirelim şeyimizi. Videoyu bitirelim. Yıldız gücü bunun şarj aleti değil de diğeri olsaydı keşke. Oo, çok son anda Pam doğdu. Kaybettik sandım. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen varsa gerçekten yoruma. Ay ben doğmuşum bu arada. Ne şey yapsınlar? Patates emojisi bırakın. Hadi bakayım. Buraya kadar izleyenler yoruma patates emojisi bıraksın. Ya oraya mı atılır ulti ya? Buraya kadar izlediğinizi bileyim yani. Anlayayım buraya kadar izlediğinizi. Çünkü hani buraya kadar izleyen de nadir bulunur benim kanalımda. 20. Dakikadasın, 20. dakikasındasınız. Eğer buraya kadar izlediyseniz niye öldürdün şimdi 8 bit kendine? Yoruma patates emojisi bırakın. Ve kaybettik arkadaşlar yani. Şu an kaça kadar geldik? Şuradan bir bakayım. Ay profilimden. Çılgın 4. Rekor kırdım şu anda kendi şeyimde. Arkadaşlar bu video burada sonlansın ben. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız abone olun ne olur. Şurada bir 5000 abone olmak istiyorum. Yani daha 3000 abone olmadık ama 5000 abone böyle havalı gösteriyor. Neyse. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben akşam bu talk videosu gelecek bugün ama ben bu videoyu pazar günü atabilirim. Şu an cumartesi günlerden. Hadi görüşürüz.